Türkiye'deki olan enflasyon maliyetlerin pahalı olmasından kaynaklanan bir enflasyon. Yani mal pahalıya imal ediliyor. Onun için de pahalıya satılıyor. Eğer pahalıya imal edilip ucuza satılan mal varsa bil ki o piyasa durgunluktan batmaya mahkumdur. Kim satıyorsa malını ucuza, yani bunun manası zararına satıyorsa, sanayici ise sanayisi durur, pazarlamacı ise pazarlaması durur. O zaman stokflasyon, stok, stokflasyon dönemine Türkiye girer ki malum bir sene evvelki yaşadığımız kaderdi. Bunu ben şahsen temenni etmiyorum. O bakımdan e, yani şu anda eksi enflasyondan bahsetmek e, çok yanlıştır. Ekonomi için e, çok ciddi zarardır. Yani niçin bir adam e, ucuza satsın malını? Pahalı aldığı malı, pahalı imal ettiği malı niye ucuza satsın? Borcu vardır, e, namusunu kurtarmak için eksi fiyatına satar. Bir sattı, iki sattı, üç sattı, ne oldu? Aradan çıkar. Yani ben inşallah böyle bir şey olmaz diyorum. Onu e, halkı e, moralini düzeltmek için eksi enflasyon denmiştir. Ama hakikatte böyle bir şey yoktur. Veyahut da hiç satılmayan bir mamul vardır. E, adamın bir tanesi onu da satmak için e, böyle bir değer biçilmiştir. O anda da denmiştir ki işte enflasyon bunun üzerine yapılsın. Bu ölçü bu olsun. O şekilde bir rakam çıkabilir. Başka türlü çıkması mümkün değil. Evet. Neden? Tekrar ediyorum. Bizde malı e, imal ederken ortaya koyduğumuz değerlerde bir düşüş olmadı. Onun için imalat ucuz mal olmuyor. İmalat pahalıya mal oluyor. Şimdi git gezer terliklerine. Sor bakalım. üç ay evvel imal ettiği terliği yüzde otuz noksanına imal edebiliyor. Ne der sana ya, kafamı buluyorsun benimle. <laughs> Öyle demez mi? Şimdi şunu demek istiyorum. Ha, gezer terliğinin ucuza e, satılabilmesi için ucuza mal olması lazım. Eğer ucuza satıyorsa deme bu abi <laughs> aradan çıkıyor. <laughs> Bunun manası budur. Saygı, sevgi, hürmetlerimi bildiriyorum efendim.